Evet, iyi akşamlar, hoş geldiniz Yiğit Bey.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Renkli bir etkinlikteyiz. Neler söylemek istersiniz? Sizi de çok renkli görmedik de yani.
Yani biraz aynen fuşyaya kaçtım.
Biraz daha fuşyaya kaçmışsınız.
En azından içinden beyazı patlatmak istedim. Öyle bir etkinlik olsun. Evde çok renkli kıyafetlerim yok benim. Ondan sonra bugün de temizlik verdi şansa. <laughs> Konu bu kadar.
<laughs>
<laughs>
En sevdiğiniz renk nedir peki? En çok kullandığınız renk?
Yeşili seviyorum ben çok. Daha çok siyah giyiyorum, gri giyiyorum, beyaz da giyiyorum ama yeşil rengini çok severim.
Harika.
Evet.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Kızılcık Şerbeti devam ediyor. Set nasıl? Ortam nasıl?
Set iyi, ortam iyi. Yani zaten onlar çok birbirlerine alışmış güzel bir ekiplerdi. Beni de çok güzel kabul ettiler. Yeni gelen arkadaşlar da aynı şekilde. Yani herhangi bir sorunumuz yok. Güzel saatlerde çalışıyoruz. İyi gidiyor. Senaryoyu daha ileriye doğru soracak olursan çok bilemiyorum ben de hakikaten.
Onu sormayacağım ama tansiyon hiç düşmüyor.
Evet, teşekkür ederim.
Onu sormak istiyorum aslında.
Düşmüyor. <laughs> Ben de okurken öyle oluyoruz. Bugün mesela yeni bölümü okudum. Okurken gerçekten deyip devam ediyorum. Yani çok da üstüne duramıyorsun tabii.
<laughs>
Sürekli ezber yapıyoruz zaten. Neyse yani konumuz bu.
Evet, sezon bitmeye yaklaşıyor artık. Başka planlarınız var mı peki? Diziden sonra neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Konuştuğum bir şeyler var ama daha kesinleşmedi. Kesinleşmeden de söylemek olmaz biliyorsun.
Ha, hoş geldiniz diyelim o zaman. İyi eğlenceler Yiğit Bey.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin hepinize.
Sağ olun.